Evet arkadaşlar, Rog Strix 550 watt Gaming Power. Bir power ihtiyacımız vardı. Bunu denemek istedik. Açıkçası kutu tasarımı falan bayağı iyi ve kutu oldukça ağır görünüyor. 10 yıl garantisi var. 80 Plus Gold seçeneğiyle gelmiş. Evet, şimdi incelemeye başlayalım. İsterseniz bir açalım kutusunu önce. Evet, bakalım. O gerçekten etkileyici bir görüntüyle karşılaşıyoruz. İlk açtığımız zaman gerçekten özenilmiş yani. Bakalım buralarda neler varmış. Evet arkadaşlar. O gerçekten ağır. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten kalite koktu ya. Gerçekten bayağı iyi. <laughs> Evet, kutunun içeriğinden power çıktı. Buradakilerde neler varmış onlara bir bakalım, kutunun içeriğinde neler geliyor bize. Elektrik yurt dışı tipi bize uygun değil. Bir de normal power kablosu geliyor. Biraz ince gibi ama yine de iş görür arkadaşlar. Evet, şu paketin içini çok merak ettim. Bakalım ne çıkacak bunun içinden. Evet, açıyorum. Evet, kabloları çıktı. SATA kabloları. Burada da diğer anakart kabloları, CPU kabloları, ekran kartı kabloları çıkıyor. Gerçekten hoş tasarım. Tasarım olarak güzel bir ürün. Ve gerçekten 550 watt deneyimi sunduğu söyleniyor. Bakalım biz de bunu çalıştırıp nasıl bir sonuç elde edeceğimizi sizinle tekrar paylaşırız. Evet, şurada şu şekilde iki tane tuş gibi düğme var. Şu fanı aktif ediyor. Bunun özelliği var. 40 volta kadar da şey yapmıyor, çalıştırmıyor. Yani bilgisayarınızda çok fazla bir yük yoksa fanları devreye sokmuyor. Ama siz buradan yine manuel şekilde devreye alabiliyorsunuz. Bu zaten bildiğiniz sigorta klipsi.
Onun dışında gayet güzel ürün. Yani ben çok beğendim şahsen. Gerçekten Asus kalitesini konuşturmuş. Evet, şimdi bir de şurada şu şekilde bir paket daha var. Onun içinde neler çıkıyor onlara bir bakalım. Evet, bakalım neler çıkıyor. Burada aksesuarları var sanırım. Bir tane kitapçığı var. Kullanım kılavuzu. Burada bu şekilde
Kabloları bağlamak için.
kablolama yaparken cırtlamak için güzel yine böyle bir kendi logolarının bulunan güzel bir aparat koymuşlar. Bu güzel bir yapışkan gibi, mıknatıslı, çok güzel bir, yani dokusu falan bile çok güzel, yani öyle söyleyeyim. Başka ne var? Başka da standart işte cırtlar falan çıkıyor içinden. 10 tane kadar. Bir de birkaç tane de 4 tane de montaj vidasıyla geliyor. Almayı düşünüyorsanız tavsiye ederiz. Yani daha önce buna benzer bir cihaz kullandık biz. Yani daha önceki bir sistemde toplamıştık yine Asus'un ROG modelini. Performans olarak gerçekten iyiydi. Ses, gürültü problemi almadık. Bakalım şimdi yeni sistemimize entegre ettiğimizde nasıl bir sonuç alacağız. Onun sonuçlarını da sizinle paylaşırız.
Evet arkadaşlar, power'ımızı bağlantılarını yaptık. Burada PSU kablosuyla işlemciye bağladık. Şu arada daha detaylı göstereyim. Şurada power'ımızda. Bu anakartımıza geliyor şu kablo. Şuradan. Hatta ben bunu prizden çıkartayım yine. Sıkıntı olmasın. Şu iki kabloyu yan yana birini çıkardım. Hatta bunu çıkartayım. Bu anakartın şu kablosu. Şurada. Anakartın büyük kablosu. Şu PSU yazan full model olduğu için PSU yazan, hatta şurada da yazıyor. İşlemci ekran kartı PCI diye. Şu MB mainboard, şu ikisi mainboard, az önce çıkardığım kablo. Şu ikisi buraya takılıyor. Zaten yukarıdakiler hep ufak ufak. Yani ekran kartı, diğer şeyler.
Bunları bağladık. Bu da burada yazıyor yine. Tabi ışıktan size tam gösteremedim. Anakart ID SATA diyor. Buradan bilgisayarın SATA elektrik kablosu ve ekstradan eski ID elektrik kabloları bağlıyoruz.